Milletvekilleri Mehmet Ali Çelebi ve İsmail Ok AK Parti'ye geçiş süreçlerini anlattı. Çelebi, C H P'den ayrılışında H D P ile kurulan ilişkinin büyük rol oynadığını söylerken İsmail Ok, İYİ Parti'nin Sorosçular tarafından yönetildiğini iddia etti.
Neden C H P'den ayrıldın sorusu. Aslında iki sene oldu. Tek bir cümleyle özetleyebiliriz aslında bu süreci. Demirtaş'a şeref madalyası, Çelebi'ye linç kampanyası.
C H P'den ayrılma sürecini bu sözlerle özetledi Mehmet Ali Çelebi. C H P'nin H D P'nin sözde soykırım önergesine tepki vermemesinin ayrılmasında pay sahibi olduğunu söyledi.
Terörist ölüsüne ah çekmesi, sürekli Demirtaş'ı ziyarete gitmeler, Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz diyen insanı bu, insanla bu kadar ilgilenmeler. Ayrıca bizim e, yargılandığımız Ergenekon davasında da Ergenekon derinleştirilsin diyenlerden birisidir kendisi.
İzmir Milletvekili Mehmet Ali Çelebi ve Balıkesir Milletvekili İsmail Ok, neden AK Parti'ye geçtikleri sorusunu A Haber'de yanıtladı.
Biz cezaevindeyken bütün o komutanlarımız, kardeşlerimizin hemfikir olduğu bir konu vardı. FETÖ'cülerle sadece Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan mücadele edebilir, hepsi diyordu. on beş Temmuz e, direnişinde eğer Sayın Cumhurbaşkanı direnmeseydi hepimiz katledilmiştik de hepsi diyor.
İYİ Parti'den Şubat ayında istifa eden, Nisan ayında AK Parti'ye katılan İsmail Oksa, İYİ Parti'nin Sorosçular tarafından yönetildiğini öne sürdü. Hedefinde Meral Akşener vardı.
Sayın Meral Akşener de kahvaltıda Selahattin Demirtaş'ını ağırlayabileceğini söyledi. Neymiş efendim? Töre böyle emrediyormuş. Tabanı ısıtma hareketiydi bunlar. En sonunda H D P bakanlığa kadar geldi. Sayın Çelebi Cumhuriyet Halk Partisi'nde, biz de İYİ Parti'de bayrak açtık.